Merhaba, sizi Nil Hanım'la tanıştıralım. Nil Hanım'ın acil taksiye binmesi gerek. Ancak bir problem var. Nil Hanım üzerine nakit para almayı unutmuş. Üzülmeyin, nakit paranız olmasa da olur. İhtiyacınız olan tek şey Taksi Miles logolu bir taksi. Gerisini biz hallederiz. Daha önceki taksi deneyimlerinizi unutun. Taksi Miles size daha önce yaşamadığınız bir tecrübe yaşatır. Mesela navigasyon üzerinden nereye gittiğinizi bilirsiniz. Taksi şoförünün kim olduğunu, bindiğiniz taksinin korsan olup olmadığını, hatta bindiğiniz taksinin tekerlek boyutunu görerek taksimetreler üzerinden yapılan dolandırıcılığa karşı önünüzde bulunan ekran yardımıyla bilgi sahibi olursunuz. Anlık reklamlar sayesinde size özel kampanyalardan haberdar olup faydalanabilirsiniz. Gitmek istediğiniz yere vardığınızda ödemenizi ister kredi kartınızla, ister temassız ödeme özelliği olan bir kartla, ister akıllı telefonunuzla, ister Touch I D özelliği olan bir iPhone'la, isterseniz de akıllı saatinizle kolayca yapabilirsiniz. İşte her şey bu kadar kolay.
Taksi Miles nedir?
Taksi Miles, taksilerde nakit para kullanım kısıtlamasını ortadan kaldıran, müşterilere farklı ödeme seçenekleri sunan, taksi sahiplerine ve şoförlere kolaylıklar sağlayan yeni nesil ödeme sistemidir. Türkiye'de toplam yüz on bir bin iki yüz elli yedi taksi bulunmaktadır. Bunların yedi bin yedi yüz biri ise Ankara'dadır. Ankara'daki toplam yolcu sayısı iki yüz altmış dokuz bin beş yüzdür ve ortalama ödedikleri ücret otuz beş ila kırk lira arasındadır.
Taksi sahiplerine sunulan avantajlar.
Taksi Miles, bir veya birden fazla taksisi olan taksi sahiplerinin araçlarını tek bir ekran üzerinden takip ederek kat edilen kilometre, yakıt kullanımı, ciro ve müşteri memnuniyeti gibi verilere ulaşarak analiz etmelerini sağlar. Taksi sahipleri araçlarını anlık takip ederek, istedikleri zaman istedikleri taksilerine tıklayarak onlara ait verilere ulaşabilirler.
Müşterilere sunulan avantajlar.
Taksi Miles'ın sunduğu yenilikler ve ödeme seçeneklerinin fazlalığı, taksi müşterilerinin hayatlarını kolaylaştırır, taksi kullanımını farklı bir deneyime dönüştürür. Taksi Miles.